Alır mı? Belli olsun. Evet, buyurun, buyurun. Haber biz de bu kez bu nedenle de Ankara Ticaret Odası'ndayız ve Ankara Ticaret Odası Başkanı Sayın Bezci ile biz Ankara ekonomisini konuşacağız. Efendim merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz. Ee, okul açıldığı gündem Eylül ayındayız.
Evet.
Öncelikle bayramın nasıl geçti efendim?
Bayram gayet güzel geçti. Tabii eski bayramlar gibi değil. Biz e, çocukluğumuzda eski bayramlarda önce e, kurban keserdik, sonra kurban etini yiyip bayramlaşmaya giderdik. Maalesef bu adetlerimiz gitgide azalıyor. Dolayısıyla bayramlar bir tatile dönüştü. Herkes tatile gidiyor. Biz de <laughs> kurbanımızı kestik, tatile gittik böyle.
Evet. Allah kabul etsin diyelim.
Sağ olun.
Tatilden çıkmış bir Ankara ve Ankara Ticaret Odası yoğun çalışmalarını sürdürüyor.
Evet, evet. Hı.
Efendim siz Ankara'yı marka kenti yapma yolunda gerçekten önemli adımlar attınız.
Hı. Evet.
Neydi bunlar efendim?
Şimdi bunları ilk başta başladığımız zaman Shopping Fest, Ankara Alışveriş Festivali, onu yaptık biz. Bu, bu sene dördüncüsünü yaptık.
Üzerinden.
Kısıtlandı ancak dördüncüsünü yaptık, ondan da başarıyla çıktık. Fakat ilkini yaptıktan sonra ikinci, üçüncü ve dördüncü de sürekli aksilikler oldu. Aksilikler ne? Birinde gezi olayları oldu, birinde seçim oldu, belediye seçimleri oldu. E, bu sene malum yine böyle bir anarşi ortamı doğdu. Ee, biz anarşiye inat bunu yaptık. Niye? Çünkü anarşinin istediği sokağa çıkmayındı. Ee, evlerinizde oturun. İşte festivalimizi yaptık ee, ve başarıyla da bitirdik yani bugünlerde.
Tamam. Hayır kampanyasında değil mi?
Evet. Hayır kampanyası şöyle, e, Odalar Birliği bunu başlattı. Biz de Ankara olarak bunun öncülüğünü yaptık. İlk önce on bin bayrak alalım dedik. Sonra yirmi bin, o da yetmedi. Sonra otuz bin bayrak dağıttık. Son derece başarılı bir e, miting oldu. Tamamen Türk bayrağı ve başka bir konu olmaksızın terör lanetledik. Herkes kardeştir.
Kürt, Çerkez, Abaza hiçbir ayrım yoktur. O şekilde kol kola girdik. Bütün sivil toplum örgütleriyle birlikte Sıhhiye'den başladı, Ulus'a kadar sürdü. Hiçbir taş, hiçbir e, olay çıkmadan kazasız belasız bayrak yürüyüşümüzü tamamladık biz.
Ama diyorsunuz bayrak.
Tabii ki amacına ulaştı yani. E, ondan sonra hiçbir kimse bizim e, bu yürüyüşümüzü, bu yaptığımız hareketi eleştirmedi.
Evet, amacına ulaştı.
O önemliydi bizim için. Evet.
Sayın Bezci, siz Ankara'yı bilen, Ankara'yı seven, Ankara'da yıllarca hatta vatandaşsınız, öyle değil.
Evet. Evet.
Ankara ne durumda şu an?
Ankara'nın ekonomisi bir standart ekonomisi var. Çünkü Ankara'da memur son zamanlarda Ankara ticaret ve sanayi şehri olmaya başladı. Şu anda Ankara organize sanayi var ki bunlarda çalışan binlerce, yüz binlerce işçi var. Bunun yanında bunlarda çalışan bir de beyaz yakalılar var. Dolayısıyla ekonomi e, memur şehri olmaktan ticaret ve sanayi şehrine olmaya doğru kaydı. Baktığınız zaman son on yılda Ankara'da yapılan binalar aşağı yukarı Avrupa standardının çok çok üzerinde binalar yapılıyor Ankara'da. Yine Ankara'da yapılan fabrikalara baktığınız zaman baya baya büyük fabrikalar yapılıyor. Bunların içinde iki bin, üç bin, beş bin kişi çalıştıran fabrikalar yapılıyor. Bunlar da Ankara ekonomisine bir ivme katıyor. Bunun yanında yine bizim Ankara Ticaret Odası'nın yüz elli bin üyesi var. Bu önemli kriter, önemli bir kriter. Her bir kişi aşağı yukarı üç kişi çalıştırırsa yüz elli bin, dört yüz elli bin eder. Bunu da e, dört kişilik bir aileyle hesaplasanız Ankara'da bir milyon iki yüz bin kişiye ekmek veren bir sektörümüz var Ankara Ticaret Odası'na bağlı olarak.
Evet, evet.
Evet.
Sayın Bezci, tabii e, Ankara'da gökdelenler yükseliyor.
Evet.
Bir yandan da e, alışveriş merkezleri de çoğalıyor.
Evet.
E, bir kesim şöyle bir eleştiride bulunuyor efendim.
Hı.
Yani Ankara finans kent, finansın başkenti olmadığı için bu gökdelenler acaba gerekli miydi? Buna engel olabilir miydi?
Yani şimdi dünyadaki gelişmeyi geriye çeviremezsiniz. Baktığınız zaman ben çok fuarlar gezerim, dünyayı çok gezerim. Bunlardan gezdiğim mesela B I P İ M diye bir fuar var. Şehircilik fuarı. Bu Cannes'da yapılıyor. Her uluslararası şehircilik fuarı ki oraya giriş sırf bin euro ile fuara alana girebiliyorsunuz.
Uluslararası Şehircilik Fuarı efendim. Evet. Evet.
Ee, biz Ankara Ticaret Odası olarak her yıl katılıyoruz bu fuara. Stand açıyoruz. Buradaki yapıları gördüğünüz zaman aşağı yukarı Ankara'dakilerin bir benzeri yapılıyor. Ama bunları yaparken de şehrin kimliğini bir kenara bırakmamak lazım. Mesela Dubai çok güzel. Çok modern binalar yapılıyor. Ancak ben Dubai'de beğenmediğim yer, şehrin bir kimliği yok, bir havası yok yani. Ee, düşünün, New York üç yüz senede bu hale gelmiş, Dubai otuz senede o hale gelmiş. Dolayısıyla şehrin bir ruhu yok Dubai'de. Ama çok çok güzel de binalar var. Şimdi alışveriş merkezleri çok fazla ama insanlar ne yapsın? Bir arsanız var, araziniz var. İmar şartları sizi ya A V M yapmaya zorluyor ya da yüksek bina yapmaya zorluyor.
Eğer ki imar yönetmeliğinde karma kullanım diye bir madde olsa dese ki yani sen buraya istediğini yapabilirsin. Emsali aşmamak şartıyla. Dolayısıyla insanlar günün değeri neyse onu yapar. Konut gidiyorsa konut yapar. A V M gidiyorsa A V M yapar. İşte ofis gidiyorsa ofisi yapar. Böyle bir imar yönetmeliğinde bir çarpık madde var.
Evet.
Onu düzeltirlerse siyasilerimiz gayet iyi olur.
Sizin de mesleğiniz olarak mimarsınız değil mi?
Evet, ben mimarım, evet.
Ee, özellikle bu konuda da sizin tabii bir otorite olmanız da önem taşıyor. Yapılaşma anlamında örneğin yap, yatay yapılaşma mümkün olabilir mi ilerleyen süreçte efendim?
Tabii ki yatay ve düşeyin dengesini çok iyi kurmak lazım. Her yerde yüksek yapı olacak diye bir şart yok. Yani şehrin bazı bölgeler, biz onlara downtown diyoruz, şehir merkezleri, oralarda yüksek binalar olması normal. Ama şehrin dışına doğru çıktıkça daha yatay binalar daha göz alıcı olur, daha da renk verir. İnsanların illa otuzuncu kata, kırkıncı kata çıkması değil, yere daha, toprağa daha yakın, yeşil alanı bol yerlerde yaşaması daha iyi.
Yaşamada. Ee, Sayın Başkanım, sonlara doğru yaklaşırken e, meslek odalarının e, çalışmaları ne aşamada? Sizin komitelerde durum nedir?
Anlatayım. Şimdi bizim burada yetmişe yakın komitemiz var. Bir yanında komisyonlarımız var. Zaten bizi çalıştıran komiteler ve komisyonlardır.
Komisyonlar
Onlardan gelen öneriler doğrultusunda bizler çalışma yaparız. Bir de bunun dışında Büyükşehir Belediyesi ile ortak projelerimiz var. TOBB'la ortak projelerimiz var. TOBB'la projemiz gümrük işletmeleri ki tüm Türkiye yolu gümrük kapılarını e, TOBB'un ortaklığında Ankara Ticaret Odası'nda hissedar olduğu bir şirket yapıyor. Bu da ülkenin bir yüzü. Nedir? Oradaki yapılan hizmet direkt bizim esnafımıza, tüccarımıza yarıyor. E, karayolu kapılarında daha az bekliyorsunuz.
yansımış oluyor.
İşte transit geçişleriniz kolaylıyor. E, oradan aldığımız gelirle çok yüksek düzeyde vergi ödüyoruz. Biz Ankara Ticaret Odası olarak oranın yüzde on ortağıyız o şirketin. E, bugün karayolu kapılarına gittiğiniz zaman havayolu kapıları gibi, yani hava alanları kadar güzel e, tesisler oldu. Ülkenin de bu bir yüz, yüz kadar. Yine bunun dışında yaptığımız öndeki kongre binası var bizim. Kongresium ki e, çok modern bir bina yani.
Çok modern bir ihtiyaca cevap verecek
Evet, yüz bin metrekare bina. Ankara'nın yüz akı oldu. İlk biz onu yaparken dediler ki ya ne gerek var bu kadar büyük binaya. Şu anda ihtiyacı karşılamıyor. Yani yetmiyor.
yetersiz alan olarak
Yeter. Evet. Bir bu kadar daha olsa gidecek.
gidecek.
Demek ki Ankara'da bir şeyler oluyor yani.
Evet, Ankara'da şeyler oluyor.
Bu ona gösteriyor. Evet.
Hakikaten Sayın Bezci'den sonra da bir şeyler kendiliğini gösterdi.
Evet. Evet.
Ümit bu. Peki bu başarıyı nasıl sağlıyorsunuz? Bir ekip çalışması.
Ya tabii ekibimiz çok iyi. Önce meclisimiz, sonra yönetimimiz. Bunların e, kol kola verdik, el ele verdik. Bu bu yönetimle değil, bundan önceki yönetim ve ondan önceki yönetimlerle birlikte yaptık. E, ticaret odasında seçimlerde ne olursa olsun sonunda komiteler birleşiyorlar. Hiçbir problem olmadan ona o da mutat işlerini yapıyor.
Bizim Ankara Ticaret Odası olarak devlet dese ki aidat al, alma, biz işimizi götürecek durumdayız. Ama devletin koyduğu bir şey var. Ya Allah'a şükür bugün e, üç yüze yakın personelimiz değil mi? Hepsi de herhalde hayatından memnun. Maaşlarını gayet güzel ödüyoruz. Bir problemimiz yok. Bunun yanında yine yatırımımız var.
Evet, onlara gel.
Yapacağımız yatırım Ankara Fuar Alanı. Büyükşehir Belediyesi ile ortak yapacağız. E, projeler bitti. Esenboğa'nın yanında yüz elli bin metrekarelik bir fuar alanı yapıyoruz. Bu son derece modern Türk-Alman ortaklığı bir firmaya projeyi yaptırdık. Ee, şu anda ihale aşamasına geldik biz bunun. Bu e, Ankara'nın bir yüz akı olacak. Şöyle genel görünümü.
Kuş bakışı mı değil?
Buna de diyelim. Esenboğa Havaalanı bu kısım. Kat yüksekliği, Türkiye'de böyle bir bina yok şu anda. Böyle bir fuar alanı yok.
Efendim bu endüstriyel bir şeye cevap verebilir nitelikte midir Sayın Başkan?
Tabii ki, tabii ki verebilir. Onun dışında bakın uçaklar ta buraya kadar gelecek.
Uluslararası. Evet.
Yani bu yapılacak olan üçüncü pist buraya kadar gelecek. Buradan da buraya geçecek. Havacılık fuarları burada yapılacak.
Evet.
Daha önce Ankara'da yapılıyordu bu fuarlar. Şimdi İstanbul'a kaydı. Bizim bu yapacağımız bina ile birlikte tekrar bu e, Ankara'ya gelecek bu.
Gelecek. Efendim bunun maliyeti e, analizi yapıldı mı efendim?
Bunun maliyeti aşağı yukarı iki yüz elli bin T L, iki yüz elli milyon T L civarında. Ee, Ankara Ticaret Odası da kurduğumuz şirkette bunun ortaklardan birisi. Ankara Sanayi Odası, TOBB, Büyük Belediyesi, Akyurt Belediyesi e, birlikte bunu inşa edeceğiz Ankara'ya ki bu çok önemli bir katkı yapacak. Nedir? Artık ürünler fuarlarda satılıyor. Yani fuarlarda, alışveriş fuarlarda oluyor. Dolayısıyla bu Ankara ekonomisi için çok önemli. Buraya fuara gelen kişi Ankara bir taksiye binse, bir simit alsa bir katkı yani. Kanı, kanı söyledim. Kana gittiğimizde e, en yakın yerlerde yirmi otuz otel bulabiliyoruz. Kişi başı üç dört bin euro ile çıkıyor. İnşallah Ankara'da da böyle bir fuarlar olur.
Başkanım burayla ilgili bir sorum olsun. Yani burası bitirildiği takdirde kaç kişi istihdam edebilir?
Buyurun. Valla burası bittiği zaman bunun Ankara'da ya faydası çok fazla.
Belirli.
Mesela bizim kongresiumdan bizim gelirimiz az. Ama Ankara'nın geliri çok fazla. Şimdi bakın Ekim'de burada bir kongre olacak. Dünya Çölleşme Kongresi diye.
Tahmin ediyorum yedi sekiz bin kişiye yakın yabancı gelecek.
Ne kadar sürüyor o kongre efendim?
Bunun dört beş gün sürecek.
dört beş gün sürecek.
Bu, bunun yanında gelecek kişilerin içinde yüze yakın devlet adamı var. İşte bakan, müsteşar, başbakan düzeyinde kişiler gelecek. Yine geçen ay bir e, kongre oldu. üç dört bin kişi buraya geldi. G yirmi, G yirmi idi değil mi? G yirminin toplantısı oldu burada. B yirmi, G yirminin toplantısı oldu. Ee, gelen konuklar bu ATO binası karşısında e, hayranlıklarını ön plana çıkardılar, gizleyemediler.
Gizleyemiyorlar diyelim.
Evet.
Evet, evet.
Dolayısıyla fuar alanında böyle bir yapı olacak Ankara için.
Efendim e, tabii e, bu tür nitelikli çalışmalar şüphesiz Türkiye ekonomisine büyük katkıda bulunuyor.
Hı. Tabii ki, evet.
Başkentin de öncü olması biz de başkentte yaşayan biri olarak bizi de mutlu ediyor.
Hı. Evet.
E, ileri yönelik bir e, mesajınız var mı? E, gelecek sene bir proje var mı bunlar için?
Yani bun, bunlar var tabii, bir çalışmamız daha var.
Diyelim, bitirelim.
Ee, bu da size yine ilginç bir proje olarak. Burası e, tabii Ankara'nın bir stadyumu yok şu anda. Var on dokuz Mayıs stadı. Devrini kapatmış bir stattır.
İhtiyacı cevap veren.
İhtiyaca cevap vermiyor. E, ve neredeyse e, yapı şeyini korumuyor. Yani niteliğini korumuyor. Şimdi biz şöyle bir öneri getirdik buraya.
Buyurun.
E, buraya bir stat yapalım. Burası e, İstanbul Caddesi, burası Kazım Karabekir Caddesi. Buraya böyle bir stat yapıp bu köşede de metro hattı var. Stadı e, bu köşeye aldığımız zaman, şuraya aldığımız zaman otomatikman devamı Ankara e, parkla birleştirdiğiniz zaman Ankara çok büyük bir e, rekreasyon alanı kazanır. Bu proje evet bize ait. Bu proje bize ait. Bu projede e, bir koltuk düşünün iki bin beş yüz üç bin dolardır.
Kapı.
Uluslararası şeylere kırk beş bin. Bunu yap işlet devretlen veya şuralarda yapılacak konut ve dükkanların karşılığı yaptığınızda bu devletin cebinden bir kuruş çıkmadan yapılacak. Evet.
Biz, biz bunu hazırladık, sunuyoruz. İşte valimize sunduk, Büyükşehir Belediye Başkanımıza sunduk, Spor Bakanımıza sunduk. Yine burada bakın e, amatörler var. Amatörler, ben orada ya burada e, amatör spor kulüplerin oynadığı dış sahalar var.
Spor kulüpleri. Evet.
Ben de vakti zamanında orada biraz top koşturdum. Onlar da artık niteliğini yitirmiş vaziyette. Onlara da yine hipodromun alanının içine alırsak modern tesisler yapalım. Onlar da daha iyi ortamda çalışmış olur. Yine bu hipodromu yürüyüş parkı ve e, doğal alanlar veya başka türlü değerlendirilebilir. Yani şurası Sıhhiye'den başlayıp tam yeni mahallenin oraya kadar Ankara bir proje ama devletimiz bunu e, ön ayak olması lazım. İstanbul nasıl İstanbul'da yapılacak tünel var ya, Karadeniz'den şeyi Marmara'ya bağlayacak, o son derece güzel bir proje. Ankara'nın projesi olabilir.
Siz başkan olduğunuz gerçekleştiğini düşünüyorum.
Yani <laughs> tabii biz yaptırım yerinde değiliz ama inşallah bu olursa Ankara için çok önemli bir proje olur yani.
Çünkü geri dönüşüm alıyorsunuz.
Evet.
Evet, siz çalışmalarınız eminim ki burada olumlu sonuçlandıracaktır Ankara.
İnşallah. Bir seçim olsun, kazasız belasız şu seçimi atlatalım. Yeni hükümetimize bu önerilerimizi sunacağız biz.
Evet. Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Verdiğiniz aydınlatıcı bilgiler için Sayın Başkanım saygılar sunuyoruz.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz. Efendim bir e, siyasi gündemde biz ekonomi konuştuk. E, Ekonomiyi konuşmayı sürdüreceğiz. E, Sayın Ankara Ticaret Odası Başkanı Salih Bezci bizi kırmadı. Aydınlatıcı. Efendim, hoşça kalın Sayın.
Teşekkür ederim sana.